Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, birçoğunuzun bildiği bir oyun olan Hello Neighbor oynayacağız. Öncelikle kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız sevinirim arkadaşlar. E, öncelikle ayarlar, e, sesi kısılmıyor arkadaşlar bu oyunun. Ben birazcık telefonu şeyle kısacağım. E, biraz hastayım, kusura bakmayın. Eğer Hello Neighbor'ı severseniz arkadaşlar, e, gidik e, hilelisini indireceğim sanırım. Ve e, diğer bölümlerde yapacağız. Şimdi topumuz buraya yuvarlandı. Evet arkadaşlar, ben tekrardan geldim. Introyu geçtik. Şimdi ben e, bu ilk şeyle kaçmayı biliyorum. Bana gerekenler kutu gerek şu an. Açalım. Şurada eşyaları alacağım. Ee, bir nesneyi fırlatmak için o tuşa basın, tamam. Bir de şu kutuyu alacağım. Tamam. Envanterinizdeki öğeleri arasına geçiş yapmak için düğmeye basın. Şimdi bizim öncelikle yapmamız gereken e, buradaki şeye tırmanmak, e, rafa. Şimdi şuraya e, şu kutuyu koyacağım. Bir dakika. Ve şu, hayır. Tabi yapması biraz zor. Şimdi çık çık çık. Koy. Hayır. Gel lan. Yakaladım. Of, yakaladım. Bu oyunun sesini kısmanın bir mantığı yok galiba. Şimdi benim kutulara gidip Yerleştirmem lazım. Bir dakika. Al, al. Bir tane de kutu yanımızda şey yapmamız lazım arkadaşlar. Çünkü, çünkü, çünkü yukarıdan cam kıracağız. Bir dakika, şimdi göstereceğim çıkabilirsem. Öyle eşek gibi fırlatma. Bazı şeyler Rusça. Evet, çıktım. Şöyle atlayacağım. Ve bunu kırmak zorundayım. Şimdi e, şunu açacağım. Bunu almam gerek. Zıpla. Gir içeri. Beni yakalayamaz burada. Kapı açık diye aşağı. Bunu aç. Al kilidi. Aç. Tamam. At. Aha, arabanın anahtarı. Bir. Ee, hemen şuradan bir de şey açayım şu. Tamam, o bahçede ben aşağı ineyim. Gelme. Ya yak. Yakaladı ya, neyse. Ee, oyun böyle ara sıra duraklıyor arkadaşlar. Kusura bakmayacaksınız. O oyunun şeyi. Reklam girdi, bir dakika.